Adam kapatacağım. Noskop attım.
Oha.
İkinci noskopum. İki noskop attım lan adamlara.
Oha. Abi reis sakin ol. Herkese merhaba arkadaşlar, bir videoda hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Fortnite oynayacağız. Doğum kuponla beraber çok güzel bir arena doğa attık arkadaşlar. Güzel killlerimiz oldu. Bu arada arkadaşlar benim videonun bir kısmından sonra ne maalesef sesim yok. Mikrofonumu kapatmıştım. Gene açmayı unutmuşum. O yüzden sesim olmayacak bir kısmından sonra. Abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Discord'umuza açıklama kısmından gelebilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum diyorum. Çok fazla sizi bekletmeden hemen arena videomuza geçelim. Hadi bakalım, let's go.
Dur ben başka bir şey alayım ya.
Niye?
Şimdi sesim geliyor mu şu an?
Evet.
Tamam başka bir şey.
Niye bas konuşalım ki?
Daha güzel oluyor bundan.
Ha, tamam.
Ben şöyle düştüm.
Oha, senin eve kaç tane adam indi?
Chest'ten sniper. Nice.
Aga be.
Adam kapatacağım. Noskop attım.
Oha.
İkinci noskopum. İki noskop attım lan adamlara.
Oha. Abi reis sakin ol. Arenada oynamıyoruz.
Abi bundan sonra bana no sniper verin. Chest'ten hem sniper çıksın no scope.
Oğlum sakin ol lan. İkisinde no scope attı kesti.
Yalnız ben de ne no scope attım ha.
Oğlum o neydi lan? Ben bu aşağı baktım ya. Hepsini dürbünsüz yere devirdi.
<laughs> Abi sadece evden bir tane sniper, bir tane big shield, bir tane şey tabanca çıktı. Gri tabanca. Nice. Alırım mutluyum. Abi mat atayım mı? Adamlar öldürdü ve bana bayağı mat geldi.
Yok yok, bende 200 tane var zaten.
Kasarım şimdi, fullerim bunu da.
Abi şu an öyle gaza geldim ki.
<laughs>
Bu gaza var ya kimse beni vuramaz. Bu arada başka çıktım zor oluyordu.
Oo baby.
Ne çıktı? Fönü bir bassana.
Sarı AK.
Bende şey var bu arada. Hı. Bu arada ben şarjı bırakıyorum. Tactical oynayacağım. 50'lik var duruyor. Allah'ım şuradan bir yeşil tactical çıksın. Sniper çıktı.
Ben sniper sevmiyorum. Zaten kullanamıyorum da.
Şu an adam çıkar sniper'la direkt vurmak için bekliyorum. Abi bu arada ben Mutlu Mahalle'ye indirdim. Rahatız. Hemen lootlanabiliriz. Sen şu eve falan git. Ben de bu eve gideyim.
Aa doğru mantıklı.
Nice.
Ya beni şu köpeğin olduğu yere götürme ya Allah aşkına.
Neden?
Bir ara biz ekiple video çekiyorduk. İşte ne Smoke Epic ben. Şu köpek bir anda karşıma çıktı, ödüm koptu adam diye. Bir ara tek başıma da video çekeyim dedim. Tabi yayınlanmadı o video da. Yayınlanmayacak da. Yine bu karşıma çıktı bir anda, ben aşağıya atladım. Ya bak yine burada. Allah'tan gördüm önceden küfür yazdığını.
Legend Chest!
Ne oldu?
Ya abi küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum.
Ha. Ne geldi? Aga be. Hiç özlemedim.
Abi fondip bombası var. İki tane. Aşağıda da bir tane vardı. Üç tane fondip bombası taşıyabilir misin?
Taşırım. Ben sana bir tane M4 getiriyorum mavi.
Abi ben şey bir 50'lik üç tane fondip bombası var. Hangisini almak istiyorsan alırsın. Ben çünkü şunu da atayım.
Gel buraya baba.
Ver abi M4'ü. Nice.
Şu bir tanesini de ben kendime kullanacağım.
Tamam gel aşağıda iki tane, bir tane daha var. Toplamda iki tane olur istiyorsan. Ya da 50 kal direkt. Ama fondip bir tık daha mantıklı. İkimiz de bakalım.
Aynen aynen, fondip daha şey ya. Nerede?
Aşağı kat.
Ha.
Aşağıda. Abi dur ben başka şu evleri de lootlayayım da şimdi. Koskoca şeyden yeşil gri tactical'a çıkmayalım.
Muhit kasalım.
Abi lootlan var ya bir tane chest koy bir tane evden ya. İnsan bir tane daha chest koyar. Abi Mutlu Mahalle full bizim. En azından burada bir tane olsa bile mavi tactical bulmamız lazım.
Oo, kaça aldın? Geçen bunu Smoke'a da yapmıştım.
1 milyon.
Smoke çalmış ama arabasını. Onun arabası çalıntıymış.
Smoky. Lamaki.
<clears throat> İşlem 4 var.
AK var bende ya. AK.
Oha.
He dedim ya sarı AK çıktı diye chest'ten.
Aa, duymadım.
Oo baby.
Ne çıktı? Fönü bir bassana.
Sarı AK.
Yemin ederim chest yok. Vallahi bak yok ya.
Yo ben burada chest var bak.
Bir yeşil taktikal çıkar.
Aa gel futbol oynayalım. <laughs> Aa hiçbir şey çıkmadı. Hadi. Kırıyorum bunu, futbol.
Abi bak. Lan koskoca Mutlu Mahalle'den gerçekten gri tactical'la mı çıkacağız? Şu eve bakmadık değil mi? Abi ben şu eve bakayım, sen de şu eve bak. Ne yapıyorsun abi?
Ben futbol oynuyorum. <laughs> Seyircileri daha demin selamladım. Şimdi bir tane gol atacağım. Aa oyunum dondu, hareket edemiyorum. Kupon. Okey. Okey. Ne oluyor lan?
Burak abi internetim mi gitti?
Oğlum oyunum dondu. Geri geldim ve naklandım.
Abi birini akladım, merak etme.
Ya.
Adamlar geldi.
Şansa bak be. Oyunum dondu. Gol atacağım. <laughs> Öldü mü onlar? Hop adam varmış.
Abi birini akladım. Bir kişi daha geldi ama.
Aga ya.
W mu atsam ki?
Bilemiyorum.
Ha, 4 tane mi form vardı senin?
4 tane mi varmış?
Yo, ben de sana soruyorum işte.
Ben de bilmiyorum.
Nagını kaldırmış, nagını kaldırmış.
Aga ya. Şansa bak be. Arkadaşlar. Aa soldan da biri tarıyor.
Oo. Aynen. Arkada da biri var. Dur ben seni kaldırırsam alabiliriz.
Arkadaşlar görüyorsunuz ya. Oyunum dondu.
Abi video kaydı da gitmiş olabilir.
Öldüm. Bakayım arkandan mı orada? Bakayım. Yok devam ediyormuş, tamam tamam. Sıkıntı yok onda.
Tamam. Şimdi nasıl alacağım ki ben bu adamları ya?
Şansa bak. Bence kaç.
Abi seni kaldırmam lazım ama adamlar duyar.
Bunu yaparsan daha da belli edersin kendini.
Nereye kayboldu diye beni arıyorlar.
Hadi bakalım.
Vallahi bakmıyorlar.
Elini ay mini at. Mini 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 mini. Aa,
Şimdi onlar düşünsün lan. Gelin vs.
tabanca var. <laughs> Hadi bakalım.
Geldi. Şaka yapmıştım değil. Bu kadar hızlı değil. 40 30. Yemin ederim pingim çıktı. 40 daha.
Geldim yanına.
30 daha.
Nak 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 nak.
Helal. Canı bir zaten onun.
Tamam.
Tam ya aldık abi, nice ya.
Aa, geldi. Bu da canı bir.
Öldü. Al.
Helalsin.
Nice ya. Biz ne oynuyoruz abi, gel sana şunu teslim edeyim. Emaneti.
Yok yok alsın. Ben M4 oynayacağım.
Mavi tactical var. Yok yok abi ben keleş peki.
M4 oynayacağım ben ya.
Tamam sen bilirsin.
Sen mavi taktik değil mi lan? Senin silah.
Evet benim mavi tactical.
Tamam. Adam geldi.
Tamam sorun yok, alırız. 20. Oo, takım arkadaşı da var. Can basıyor.
Can basıyor. Canı bir.
Dead. Knock.
Helalsin, geldim yanına.
Öbürü de geldi. Ölüyorum. Canı bir alırsın. Alman lazım abi lütfen. Bak bu kadar emek verdik. Boşa gitmesin. Helal be.
Aa.
Kaldı ben abi. Çabuk çabuk çabuk.
Lan.
Abi. Abi yukarı.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Kapat abi. Üstü kap. Heh.
Oo, korktum.
Abi kaldırsana.
Aa, kaldırmıyormuş, pardon.
<laughs>
Ben kaldırıyor sandım.
Oh be nice. Abi küçük zırh atayım sana. Al bir tane. 3 tane kalmış. İki tanesini de ben basayım.
O bunda küçük zırh varmış tamam.
O zaman alayım.
Şurada bir tane enlik var. Gel bunu da bas.
Yok yok abi ben fulleneceğim. Sen o 50 bas, sen de fullen.
Tamam. Bende de var enlik.
Ha okey.
Alan geliyor.
Abi senin fondipin daha orada duruyor biliyorsun değil mi?
Ha, bu arada bir şey diyeceğim. O öbür ölen adam nerede?
Bilmiyorum. Ha onu lootlamıştım galiba ben.
Ha tamam, o zaman sıkıntı yok. Alan geliyor, gitmemiz lazım.
Abi burada da adam var. O flopper var. Abi küçük zırhı salıp 50'lik mi alsam ki 3 tane.
Ha bir adam buradaymış.
Abi 2 tane de flopper. 2 tane de flopper.
<clears throat> Oo, bizim atlar fullendi hemen.
Evet benim full.
Kaç tane? İki tane mi? Ben medkit iki tane medkit mi, iki tane flopper mı?
Abi 2 tane.
Kararsız kaldım.
Abi met çabuk çabuk koş.
Aa, alandan hızlıyız oğlum ya, sıkıntı yok.
Bende zaten iki tane shockwave'im var.
Aa, araba da var şu an. Mis. Gel.
Çok iyi ya. Abi sana bir söyleyeyim mi? Biz seninle böyle gidelim. Abi bassana neden?
Yo, haritaya baktım.
Zaten bu ısınık da değil mi? Isınık değil halim bu.
Benim de ilk maçım ya.
İlk maçım.
Benim de.
Benim de ilk maçım.
Ya ilk maçta bu kadar kill mis. Bence başarılı.
5 kilimiz var aslında. Çok kilimiz yok ama. 5 kill de yeterli bence.
<laughs> Ne lan?
Zaten daha kill alırız. Ay shield.
6 tane var bende ya.
Ha, okey.
Nereye gideyim?
Ben de 3 tane 50'lik var. Nereye git? Dur abi burada.
Aa, adam var.
Oo, Mandalorian. Yok yok, boş ver adamları. Gel.
Aa, önümüzde.
Sniper'ım var. Dur dur dur, sniper'ım var. Atamadım. <gasps> Sniper yedim.
Lan. Ha.
Abi küçük shield at. Küçük iyi. Abi elini vur 3 tane, merak etme.
Ha, o zaman.
Elinde.
Alıyorum.
Oh. Abi gel, burada adamlar. Şimdi onlara ben bir sniper
Ben tutuyorum, sen bas.
Abi bırak bırak tutmayı. Aa, öbür adam vurdu. Bıraksaydım tutmayı headshot yemişti. Abi dur, şurada shield basıyorum. Tamam, ben şurada basıyorum. Planörlü adamlar geldi.
Tuttum ben, tuttum ben.
Tamam.
Tutuyorum, bas.
Planörlü adamlar geldi. Bu arada neden çok bu kadar fokusunuz? Matım 3-5-5.
Benim de.
3-5-5.
<laughs> Evet arkadaşlar, buraya videoyu montajlarken fark ettim.
Yapma abi.
Ben 2 dakikada bir mikrofonumu kapatmıştım. Geri açmayı unutmuşum mikrofonumu. O yüzden bundan sonrasında maalesef benim sesim olmadan şey yapacaksınız. İzleyeceksiniz. Neyse ben gidiyorum. Siz izlemeye devam edin.
O adamlarda şey yok. Şöyle şöyle yaptım. Şimdi o adamları sniper atacağım. This is sniper. Olmadı. Abi ne yapıyorsun? Bak yine kaçırdım.
Orada adam var. Gördüm, dur şimdi ona da biz sniper. Şunlar da var. Oo, şurada büyük fight var. Gördüm adamı. Koşuyor. Aslında sniper atabilirim. Ama gerek yok. Oraya atladı. O orada. Açıp şimdi ona sniper atacağım. Tamam, ona sniper atacağım abi, merak etme şimdi birazdan. Bir açık göstersin. Gördüm Anur. Abi onlara başlayalım mı? 1, 2, 117. Rush'la. Pompalımın mermisi yokmuş. Doldurmamışım. Jetpack. Adamda jetpack var. Helal. Jetpack var abi adamda. Keleş var. Keleş al, keleş al. Keleş al. Çok dalgası bombası. Takım arkadaşı nerede? Diğer adamlar bizim base'e sıkıyor. Bunun takım arkadaşında da Mandalorian'ın silahı var o zaman. Bu mu? Abi galiba takım arkadaşı da burada. Yok değilmiş. Sessize kaçtı. Ayak sesi. Sessizde. Gidelim mi? Hayır tamam, geri kaçalım. Sessiz de abi adam. Ha gördüm. Sniper atacağım. Bakıyorum. Öldü. Sen duvarı kırdın, ben vurdum. Bir kişi daha var galiba. Aynen. Mandalorian'ın sniper'ı aldım. Bir geldiler. Roket. Geldi arkamızda. 40, 70, dead. Knock. Direkt son vuruş attım. Shield var. Matlarım full, matlarım full abi. Gel, matlar var burada. Odun, odun, odun. Geldim. Geldim yardıma.
Allah çok bayağı bir safe dışı. Safe git abi, safe git, safe git. Safe gitmemiz lazım. Gördüm, bir adam daha varmış. Çok iyi yedi. White. Öldü bu. Bir kişi daha var. <gasps> Safe öldü.
Evet, bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmak isterseniz de hemen aşağıda abone ol tuşu var zaten. Tıklarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında da linkim, Discord sunucumuzun linki var. Oraya da gelebilirsiniz. Başka diyeceğim bir şey yok. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Başka kanalda başladığında görüşmek üzere. Bay bay.